Sevgili dostlar merhaba. Ben Erol Evran, alternatif terapiler uzmanı. Sevgili dostlar, bir saç solüsyonu geliştirmiştik güzellikten elde ettiğimiz. Bunları ben Ocak on dörtte kullanmaya başladım. Nisan başında kullanmayı bitirdim. İki ay gibi bir süre kullandım. Yani bu süre zarfında on beş yirmi gün herhalde kullanmadığım oldu. Saçımda inanılmaz bir siyahlaşma oldu. Benim saçımın doğal rengi siyah. Acaba dedim ben bu yüzeysel mi yapıyor yoksa dipleri de etkiliyor mu? Ve bunun için saçı kestirdim ve kısa kestirdim. Dip kısımlarını görmek için. Bunun, bu görüntüyü şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın. Görüyor musunuz değişimi? Ve ben bunu özensiz kullandım. Yani şöyle avucumun içine solüsyonu döktüm, başıma sürdüm. Ama bu solüsyonu kullanacak olan kişilere öğüdüm şu. İyice saçlarına, diplerine, saç derilerine iyice friksiyon yapsınlar. O solüsyonu iyice yedirsinler. İnanıyorum ki çok daha benden iyi neticeler elde edecekler. Çünkü ben değişimi görüyorum. Bakın simsiyah bu yüzeysel yaptığım yerlerde. Buralar benim çok beyazdı. Bunlar bayağı bir değişti. Siyahlaştı. Üstü hele inanılmaz değişti. Bu da kullanım şeklinde biraz özen gösterirsek bunun çok çok daha etkisinden artacağına inanıyorum. Özellikle friksiyon yapalım. Bu saç derisine iyice yedirelim. Ondan sonra sonucun nasıl olacağını göreceğiz beraber. Bendeki bu değişimi inşallah sizler de yaşayacaksınız. İnşallah bu sorunla, bu sorunu yaşayan dostlarımız varsa onlara da çok faydası olacağı umun, umut ediyorum. E bir de bana sık gelen acaba bıyıkta sakalda da değişim olur mu? Ben kullanmadım o şekilde. Ama şunu söylüyorum, saçta bu değişim oluyorsa sakalımızda da bıyığımızda da neden olmasın? Bu tamamen bir teori ama ben kullanmadım. Bazı dostlara da bunu tavsiye ettim. Bir deneyin, neler değişeceğini bir görelim beraber. Ondan sonra da onunla ilgili videolar çekip diğer dostlarımıza da, bizi takip eden dostlarımıza da anlatırız. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi yüceler yücesi olan Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.